Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Azize. Bugün sizinle birlikte güzel bir pankek yapacağız. Gerçekten çok lezzetli ve kolay yapımı. Genelde herkesin evinde bulunan birkaç malzemeler ve başlıyoruz arkadaşlar. iki adet yumurta alıyoruz. bir su bardağı süt, bir buçuk bardağı un, kabartma tozu ve vanilya. Bu kadar arkadaşlar. Ve arkadaşlar pankekleri yaptım. Şeker olarak ben bal kullanıyorum genelde. Normal un yerine ben kepekli un kullandım. Afiyet olsun. Görüşürüz. Hoşça kalın.